Evet arkadaşlar, Erdal Usta rulmanlarımızı çıkardı. Birisi bu. Özellikle şu masura olan rulman bozuluyor ve bu hiçbir yerde yok. Yetkili servisten de siparişle geliyor ama çok yüksek maliyet istiyorlar bunlara. Ve e, tamirini de her usta yapamıyor. Şimdi ben de tamirciyim ama ben olduğu gibi çıkardım, ayırdım, dağıttım. Erdal Usta'ya getirdim.
Bu aşağı mı inecek bu sekme?
Aşağı.
Japon değil mi Erdal Usta? Japon yazıyordu üzerinde.
Orijinal Japon. Üstündekiler bakın Çin malıdır bunlar. Vade ne yazıyor orada? Burada da, bu da Japon'muş. Bu da orijinal.
Orijinal de Japon.
Ama üstünden genelde hep Çin çıkıyor onların.
O yan sanayilerde çıkıyordur. Bu orijinal.
Orijinal Japon.
Ha işte bu.
İşin, işin sonu o.
Orijinal parçamızı biz değiştirmiyoruz. Çünkü bu çok pahalı be usta.
Oturdu mu?
Ulan oturdu mu deyip şimdi oturdu yana
<laughs> Ustanın ustası.
Ustanın ustanın ustası, ustanın ustası burada. Evet.
oturdu mu diye <laughs> name yapıyor.
Şunu, şunu çakarken çok dikkat edin.
İşte.
Bunu çakarken buradan eğiyorlar. Eğdikten sonra içindeki varyatör oturmuyor.
Bozuyor değil mi? Masurayı bozuyor.
Tabi bozuyor. O yüzden bunların alüminyum aparatlar olması lazım. Normal demirle çakmayacaksınız bunları.
Hmm. Biz direkt lokmayı koyup çekiç vuruyoruz usta ona.
Yok, yok.
Eziyoruz onu.
Bunlar işte onun küçük bir aparatı var.
Serviste de ben bunları tamir takımı değiştirdim. Ee, bir ay sonra yine öttü.
Şöyle. Tabii öte. Ama bununla sen görüyor musun?
Tamam.
Bütün iş bu kadar. Bak şuradaki alüminyum parça olacak ki bunu ezmeyecek dişlerini.
Evet.
O da çok önemli. Bak daha dibe gitmeyecek.
Çok önemli.
O kadar işte.
Niye? Bunun sekman yeri var.
Yok o kadar. Yok sekman yok bunda. O kadar.
Var ha.
Yok bunda yok abi. Yok.
O İtalyan.
Evet. O İtalya. Evet. Bak gördüğünüz gibi.
Bu Japon. Evet. Diğer bilyamız da takıldı.
Bu en, bu en, en az elli bin kilometre gidecek bu.
Ya onun yüzden şu sabit yanağı komple satıyor firma. O da sadece sabit yanak bin liradan fazla şu.
Hiç gerek yok. Üstün,
Şu an.
ve üstündeki Çin malı bu kadar randımanlı olmaz, haberiniz olsun. Bunlar da çok çok kaliteli. Ama üstündekiler Çin malı olduğu için çarpılıyor zaten.
Evet.
Yani bundan kayışı bazen gergin takıyorlar. Grangı, e, grang, grangı bile bozuyor.
Şu rulmanların en çok bozulma sebebi yanlış model kayış takmak.
Heh, yani evet.
Model arası fark var bunlarda.
Şey, şimdi bir de Çin kayışlar kısa kaldığı için çok çekiyor bunları.
Bir de Çin kayışlar kısa kalıyor. Çok çekiyor evet.
Aklınız olsun. Çok çekiyor için grang'de bazen balanslar ve bozulmalar oluyor. Bilginiz olsun. O bundan oluyor.
Bundan dolayı grangı bozuyor yani.
Evet, evet. Aklınız olsun. Bu da dip bilgi.
He, bak bu da önemli. Erdal Ustacığım teşekkür ederim.
Bugünkü videomuz bu kadar. Teşekkür ederiz.
Şimdilik bu kadar. Ee, numaralarını tekrar paylaşacağım. Hani İstanbul dışındaki arkadaşlar varyatörlerinde problem varsa Erdal Usta'nın numarasını da şimdi göstereceğim.
Devir daim aynı zamanda.
Devir Daim için ayrı bir video yapmıştık. Zaten kanalda var. Ee, P C X olur. Diğer marka motosikletlerin devir daimleri olur.
Dört zamanlı.
Su pompaları, dört zamanlı motosikletlerin. Su pompalarımızda arıza varsa bir türlü çözemediysek Erdal Usta'ya yolluyoruz. Veya veya e, varyatörlerimizde olan problemlerimizle alakalı Sıkıntılarımız varsa yine Erdal Usta'ya yolluyoruz.
Dedi şimdi reklam yapıyor.
Erdal Usta'nın dükkanı dört Levent Eski Sanayi olarak geçiyor. Otosanayi. Tabelası, numarası, iletişim bilgileri, dükkanı arkadaşlar gönderiyoruz. Gördüğünüz gibi getirdim. Erdal Usta bunu orijinal şekilde yaptı. Teslim aldım. Götürüp bunu toparlayıp takacağım, teslim edeceğim. Durum bu. Erdal Ustacığım teşekkür ederiz.
Biz teşekkür ederiz.
İyi çalışmalar dileriz.
Bir dahaki videolarda görüşürüz.
Görüşürüz.
Ahmet abi gelsene.